Ana mizaç burcunuz Kova ise özgür bir insansınız. Her kural size baskı oluşturur. Dolayısıyla her kuralı yıkarsınız. Bazen etik kurallar da buna dahil olabilir. Ana mizaç burcunuz Başak ise onların gözünün önünde bir cetvel vardır ve her şeye o cetvelle bakarlar. Dolayısıyla her şeyde bir kusur görebilirler. Bazen arkadaşlarında, bazen eşinde, bazen işinde, bazen de kendisinde. Astroloji doğum haritasıyla kendimizi görüyoruz arkadaşlar. Kendimizi fark ediyoruz. Daha doğrusu kendimizle tanışıyoruz. Kendimizin hiç farkına varmadığımız o negatif yönlerimizi görüyoruz. Gördükten sonra kontrol ediyoruz. Kontrol ettiğimiz sürece kaderimiz değişiyor. Kendimizi fark etmezsek ne olur? Sen diyelim bir kartalsın. Kartal olduğunu bilmezsen balık gibi yüzemediğin için kendini yetersiz veya nasipsiz zannedebilirsin.